Demirtaş hakkındaki karar kesinleşti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'nin itirazını reddetti. Peki şimdi Demirtaş serbest mi kalacak? Gel hukuki sürece bakalım. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bugün 4 Kasım ve HDP eski eş genel başkanı Demirtaş tutuklanalı 9 yıl oldu. Bu süreçte avukatları tutukluluğuna itiraz etmek için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuştu. AİHM de Temmuz'da Demirtaş için tutukluluk siyasidir diyerek hak ihlali kararı vermişti. Türkiye'nin bu karara itiraz hakkı vardı ve bunu sürenin dolduğu Ekim ayında son günde yaptı. Ve işte AİHM bu noktada Türkiye'nin itirazını reddetti ve böylece karar kesinleşti.
Bu karar kesinleşti. Uygulamak istiyorsa, ya uygulaması gerekir şimdi. Uygulamak istiyorsa değil de bunu şimdi devletin uygulaması lazım.
Ama bir sorun var. AİHM daha önce de 3 kez ihlal kararı verdi ve Demirtaş tahliye edilmedi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunların neden siyasi olduğunu da açıklıyor. Yani tutan tarafları yok bu davaların zaten. Bunu herkes biliyor. Bu davayı, iddianameleri okuyan herkes de görüyor.
Demirtaş ilk açıklamasında AİHM kararı önemli ama kardeşlik hukuku daha da önemli dedi. Bu arada hatırlatayım, 4 Kasım 2016'daki operasyonda Demirtaş'la birlikte Figen Yüksekdağ ve birçok HDP'li de tutuklanmıştı. Yani bu karar onları da etkiliyor.